Birinci soruda bu parçada geçen altı çizili sözlerde anlatılmak istenenler aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Parçaya baktığımızda Sabahattin Kudret Aksal ilk şiirlerinde garip hareketinin tesirinde görünse de sonraları şahsileşir. İlk şiirlerini günlük hayatın kesitleri teşkil ederken buraya bir diyelim arkadaşlar. İnsanın kainattaki yerini arayan düşünce şiirine kaymıştır. Mehmet Kaplan, Sabahattin Kudret'in şiirinin iç düzene sahip olduğunu belirtir ve ayrıntı ile bütün arasında sıkı bir münasebet gördüğü bu şiirlerinde sembolik şiire has bir telkin gücü bulur. Buraya 2 diyoruz. Şairin şiirleri, hikayeleri ve oyunları ortak dünyaları ve temaları paylaşır. Bir numaralı yere baktığımızda şunu görüyoruz. Günlük hayatın kesitleri teşkil eder derken bu sanatçının ilk şiirlerinde arkadaşlar hayatı anlattığını, toplumu anlattığını söyleyebiliriz. Daha sonraları ise zaten şahsileşiyormuş, yani bireysel şiire kayıyormuş. 2 numaralı yere baktığımızda ise sembolik şiire has bir telkin gücü olur diyor arkadaşlar, bulur diyor. Burada sembolik şiire özgü bir duygunun, bir düşüncenin benimsetilmesi ve onlara kabul ettirilmesi söz konusu arkadaşlar. Şimdi bu bilgiler ışığında seçeneklere bakacak olursak A seçeneği dursun. B seçeneğinde günlük yaşamın kaosunu anlatmak. Arkadaşlar tamam, hayatı, toplumu anlatıyor ama o hayatın kaosunu anlatmıyor ki. O yüzden bunu elemiş oluruz. Yine şiirlerini ironi imbiğinden geçirmek, yani ironinin süzgecinden geçirmek anlamında, onu damıtmak anlamında, sentezlemek anlamında kullanmış. Ama 2 numaralı yerde de böyle bir şey söylemiyor. Tam aksine sembolik şiirin kendine özgü duygu ve düşüncelerini benimsetmeye çalıştığından bahsetmişti. Bu da olamaz. Biz bu yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Sokağın dilini kullanmak. Arkadaşlar sokağı anlattığı doğru, fakat onun dilini kullanır diye bir şey de demiyor parçada, dikkat edecek olursanız. Günlük hayatın kesitleri teşkil eder. Yani günlük hayatın içindeki konuları ele alıyormuş. O yüzden bu ifade yanlış, bunu elemiş oluruz. İmgeyi şiirlerinin çıkış noktası almak. Arkadaşlar imgeden de bahsetmiyor ya da bunun bir çıkış noktası olduğundan da bahsetmiyor. O yüzden biz C seçeneğini de elemiş oluruz. Sokağın yaşayış tarzını iletmek. Bakın bu olabilir. Kapalı şiiri temsil etmek. Arkadaşlar sembolizm ya da sembolik şiir kapalıdır, doğru. Ama onu temsil etmek anlamında bir şey söylememiş. O şiiri başkalarına benimsetmek anlamında bir ifadenin yer aldığını görüyoruz. O yüzden D seçeneği de gider. Sanat için sanatı savunmak. Yanlış. Günlük hayatından kesitler sunuyorsa, günlük hayatı anlatıyorsa, toplumu anlatıyorsa sanat için sanat değil, toplum için sanat anlayışı vardır. O yüzden bu ifade yanlıştır. Yine yoruma açık şiirlerle çok yönlülüğü savunmak. Arkadaşlar çok yönlülükten de bahsetmiyor. Bu yüzden biz E seçeneğini de elemiş oluruz. A seçeneğine bakacak olursak yaşam sahnelerinden oluşmak doğru. Biz de hayatı toplumu anlatır demiştik. İmgeli şiire özgü Duygu aşılama gücüne sahip olmak. Bakın işte cevap şurada. Duygu aşılama gücüne sahip olmak. Zaten buradaki telkin etmek arkadaşlar, telkin gücü dediği şey herhangi bir şeyi benimsetmek ya da herhangi bir duygu ve düşünceyi aşılamak anlamına gelir. Bu da doğrudur. Dolayısıyla altı çizili sözcüklere anlam yönüyle sırasıyla baktığımızda A seçeneğinin doğru olduğu görülmektedir. İkinci soru, bu parçada geçen canlı hayattan kopmuşa benzemek sözüyle yaşama sevinci duymamak, hayatı derinlemesine incelememek, fil dişi kulesine çekilip bireysel konuları işlemek, sokağın nabzını tutmamak yargılarından hangisine vurgu yapılmıştır? Yıllar önce edebiyat eleştirisiyle ilgili olarak Behçet Necatigil, edebiyatımızda bir avdır gidiyor. Her yazar bir şey yakalıyor demişti. Şimdi de belki hesaplaşma kelimesi için aynı şey söylenebilir. Hemen her yazar ya çevresi ya geçmişi ya da kendi iç dünyası ile hesaplaşma içindedir. İtiraf etmek lazım ki özellikle iç hesaplaşmalar böylesine yoğunlaştığında yazarın yaşanan hayattan koptuğu söylenebilir. Bir çeşit Servet-i Fünun dönemi duyarlılığını yaşamakta olan yazarlar canlı hayattan kopmuşa benzemektedirler. Arkadaşlar şuradan itibaren değerlendirdiğimizde bakın yazarın yaşanan hayattan koptuğu söylenebilir. Canlı hayattan kopmuşa benzemektedir. Arkadaşlar insanlar canlı hayattan kopuyorsa, yani yaşanan hayattan kopuyorsa ne yapar? Özellikle sanatçılar bireysel konulara yönelirler arkadaşlar. Ki özellikle Servet-i Fünun dönemini vermesi, buna atıfta bulunması bize bunu daha açıkça ortaya koymaktadır. Çünkü bildiğiniz gibi Servet-i Fünun dönemi sanatçıları istibdat dönemi yaşandığından dolayı toplumsal konuları bırakmışlar, bireysel duygu ve düşüncelerini dile getirmişlerdir. Şimdi var olan öncüllere baktığımızda yaşama sevinci duymamak, aslında bir nevi Servet-i Fünuncular yaşama sevinci duymuyor, doğru. Fakat bize diyor ki canlı hayattan kopmuşa benzemek sözüyle anlatılmak istenen nedir diyor. Burada yaşama sevinci duymamak gibi bir şey söz konusu değil, bunu elemiş oluruz. Hayatı derinlemesine incelememek. Arkadaşlar derinlemesine diye de bir şey söz konusu değil. Bakın bunu da elemiş oluruz. Fil dişi kulesine çekilip bireysel konuları işlemek. İşte anlatılmak istenen şey de bu. Yaşanan hayattan kopmalarının nedeni baskıdan dolayı bireysel konuları işlemeleri. Bunu alabiliriz. Yine sokağın nabzını tutmamak, yani sokağa eserlerinde yer vermemek. Bakın bunu da alabiliriz. Dolayısıyla 3 ve 4 olacak. 3 ve 4'ün yer aldığı E seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Üçüncü soru. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır?
Bir eleştirmenin edebiyat dünyasındaki hikayesi, onun eleştirisi ve sanat anlayışı ile kurumsal görüşlerini, bilimsel düşüncelerini, bu dursun arkadaşlar, somutlaştırdığı eleştiri metinleri birlikte ele alınmadan bütüncül bir yaklaşımla totaliter bakış açısı. Şimdi burada totaliter kelimesinin anlamını bilmek lazım. Totaliter, demokratik hakkın ve özgürlüklerin tümüyle baskı altında bulunduğu, siyasi erkin bir elde toplandığı baskıya ve zulme dayalı devlet yönetimine biz totaliter devlet diyoruz arkadaşlar. Yani totaliter buradan geliyor. O yüzden hani bütün gücün bir elde toplandığı, yani bütüncül olduğu bir devlet yönetiminden bahsedersek bütüncül bir bakış açısı aynı bütüncül bir yaklaşım aynı anlama gelir. Dolayısıyla bunu elemiş oluruz. Değerlendirilemez. İncelemenin bu vazgeçilmez ögeleri, eleştirmenin yerinin belirlenmesini, konumunu saptamak, yer, konum, belirlemek, saptamak aynı anlama gelir, eledik. Eleştiri ve sanat anlayışının zaman içindeki geçirdiği değişimleri incelemek, eleştirmenin yazınsal kimliğindeki istikrar ve dalgalanma, edebi tarzdaki kararlılık ve gelgitler. Bakın istikrar, kararlılık, dalgalanma, gelgit, yazınsal kimlik, edebi kimlik, edebi tarz. Anlamca örtüştüğünü görüyoruz. Bunu elemiş oluruz. Dönemlerini saptamaya olanak verir. Adnan Benk'in edebiyat eleştirisindeki yerinin belirlenmesi için bu bölümde ilk olarak Adnan Benk'in edebiyat yazıları üzerinde durulacak, sanat ve eleştiri anlayışının kaynakları araştırılacak ve üslubu tartışılacaktır. Son olarak yazarın Türk kültürüne ilişkin görüşlerine yer verilecek ve yazarın bu görüşleri önceki saptamalarla yani tespitlerle değerlendirilecektir. Saptama, tespit demek, bu da doğru, bunu da elemiş oluruz. Fakat bir numaralı yere geldiğimizde şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada sanki yay ayraç içindeki yerle altı çizili yerin yer değiştirmesi gerekiyor. Yani şurası kurumsal değil, burası bilimsel, şurası da bilimsel değil, kurumsal olması gerekir. Çünkü bir eleştirmen herhangi bir kuruma bağlı olamaz. Niye? Çünkü eleştirmen nesne olmak zorundadır. Yazar ya da eser hakkındaki duygu ve düşüncelerini bilimsel ölçütlere göre yapması gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde değerlendirdiğimizde bakın bilimsel görüşle kurumsal düşünce örtüşmez. Bunun yanlış olduğunu görüyoruz. Peki ne olurdu arkadaşlar? Burada bilimsel görüşlerin dediğine göre şuraya ilmi düşüncelerini şeklinde bir ifade ekleyebilirdik. Dolayısıyla bir numaralı ifadenin yanlış olduğunu, yay ayraç içindeki ifadenin bunu karşılamadığını görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız 1'in yer aldığı D seçeneği olacaktır.
Dördüncü soru, bu parçada geçen altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Sosyal bilimlerde ve özellikle sanat ve edebiyat alanlarında eski karşıt değerleri temsil etse de kurucu işleviyle daima yeniyi hazırlayan bir içeriğe sahiptir. Zamansal süreklilik, insan başarılarını hazırlayan temel etkendir. Süreklilikten kopuş, bireysel ve toplumsal anlamda insan kazanımlarının toplamı sayılan tarihsellikten kopuştur diyor. Arkadaşlar burada en önemli şey şuradaki tarihsellikten kopuş, yani geçmişten kopuş, yani bilgi, birikim, gelenekten kopuş anlamına gelir. Seçeneklere baktığımızda bireylerin ve toplumların tarihte büyük kayıplar yaşaması, tarihte büyük kayıplar yaşamaktan bahsetmiyor. Tarihte var olan değerlerden kopmaktan bahsediyor arkadaşlar. O yüzden bunu elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Tarihin bireylerin ve toplumların oluşturduğu en büyük kazanım olması, bu kendi başına doğru bir cümle olabilir ama yukarıdaki altı çizili yere baktığımızda tarihsellikten kopuş diyerek en büyük kazanım olması anlamını vermiyor. O yüzden bu ifade de yanlıştır. Bunu da elemiş oluruz. Yok oluşların temelinde insan ve toplumların olması. Tarihsellikten kopuş demiş ama yok olmaktan bahsetmiyor ki arkadaşlar. Tamamen o var olan bilgi ve birikimlerden uzaklaşmadan bahsediyor. O yüzden bunu da elemiş oluruz. D seçeneği de gitti. Bir ülkenin tarihsel varlığının değerinin bireyler ve toplumlar tarafından anlaşılmaması demiş. Bakın bu yakın gibi gözüküyor fakat anlaşılmaması demiyor. Ondan kopmaktan bahsediyor. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. O değerlerden, o var olan şeylerden uzaklaşma anlamına geliyor. Özellikle bireyin ve toplumun insan kazanımlarının bu tarihsel süreçten, tarihi bilgi ve birikimlerden koptuğundan bahsediyor, uzaklaştığından bahsediyor, anlaşılmamasından bahsetmiyor. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. B seçeneğine bakacak olursak kişilerin ve toplumların oluşturduğu, sahip olduğu değerlerden uzaklaşması, biz de bunu ifade etmiştik. Çünkü tarihsellikten kopuş o var olan birikimden, bilgi birikimden, kültürel ve tarihi birikimden uzaklaşmak anlamına gelir. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Beşinci soru, bu parçadaki altı çizili ifade aşağıdaki kavramlardan hangisine gönderme yapmaz? Parçamıza bakalım. 1970'lerin sonuna doğru yazar, hikaye tekniğini ve dilini değiştirmeye başlayarak daha orijinal ve kendine özgü bir tutum içine girer. Dilde yaptığı değişiklik fazla benzeri bulunmayan, oldukça aykırı, hatta tuhaf ve anlaşılmazdır. Edebi anlatıma ne kazandırdığı kolaylıkla anlaşılmayan bu kapalı dil bir görüşe göre kendi okurunu da azaltmaktadır.
Dilinin yanı sıra hikayeleri yapı itibariyle de farklıdır. Şimdi arkadaşlar orijinal ve kendine özgü bir tutum içine girer diyor. Yani burada yazarın hangi özelliğinden bahsediyor? Özgünlüğünden bahsediyor arkadaşlar. Özgünlük orijinal olma demek. Kendine özgü, kendine has olma demek. Başkasını taklit etmeme demek. Başkasının gittiği yoldan gitmeme demek. Başkasının ayak izlerini takip etmemek demek. Kendine has olma demek arkadaşlar. Şimdi seçeneklere baktığımızda farklı olmak, evet özgün olmak farklı olmayı gerektirir zaten. A seçeneğini elemiş oluruz. Kopya olmamak, evet başkasının kopyası olmaz özgün olan kişi. Dediğimiz gibi orijinal olur, sıra dışı olur. O yüzden bu da aynı anlama gelir. Bunu da elemiş oluruz. Zaten özgün olmak ifadesini kullanmıştık. D seçeneği de gider. İlk kez yapılmış olmak. Evet, orijinal olan şey arkadaşlar ilk kez yapılmıştır. İlk kez ortaya çıkmıştır. Özgünlük de bu anlamada gelir. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneğinde yer alan öykünmek kelimesine baktığımızda ise öykünmek ne anlama gelir? Özenmek anlamına gelir. Bakın özenmekle özgünlük farklı şeyler. O yüzden yukarıdaki anlama ters düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Altı çizili sözün bu parçaya kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Şiirde 18 kere geçen rakam 4520'dir. Yazar savaşan tarafların ölülerinin sayısını böyle çıplak bir şekilde verirken ona eklediği kelimelerle çağrışım ağını genişletir. O askerlerin ardında kalan asker kelimesi 5 kere geçmekte. Mezar, ölü, tabut, tören, dua, haber, ilan, kimlik, nüfus kağıdı artık geçerli değildir. İnsanlar yakınlarını kaybetmişlerdir. İnsan, kardeş, komşu yoktur. Bu etkili ve güzel şiir tamamıyla antimilitaristtir. Arkadaşlar şimdi burada altı çizili sözcük öbeğine baktığımızda çağrışım ağını genişletir diyor. Genişletmek zaten nedir? Artırmak anlamında kullanılmıştır diyebiliriz. Peki eklediği kelimelerle çağrışım ağını genişletir. Buradaki çağrışım kelimesi dikkat edecek olursanız çağrıştırdığı şeyler anlamında, yani düşündüğü ya da düşündürdüğü şeyleri artırır anlamında kullanmış. Şimdi seçeneklere bakalım isterseniz. A seçeneği dursun. Hayal dünyasını geniş tutmak. Çağrışım hayal dünyası değildir arkadaşlar. Çağrıştırdığı şeylerdir. O yüzden bu ifade yanlıştır. Bunu elemiş oluruz. İmgelere başvurmak. Mecazlardan bahsediyor.
Çağrışım kelimesi burada bu anlamda kullanmamış. Bunu da elemiş oluruz. Çok katmanlı anlatıma sahip olmak yine aynı şekilde bu anlama gelmez. Bunu da elemiş oluruz. Örtülü anlatıma başvurmak, bu da olmaz. Bunu da elemiş oluruz. Şimdi A seçeneğine baktığımızda bakın düşündürdüğü, hatırlattığı şeyleri zenginleştirmek yani artırmak anlamına gelir. Çağrıştırmak kelimesi de burada düşündürdüğü, hatırlattığı, akla getirdiği şeyler anlamında kullanılmıştır. O yüzden doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Bu cümlede geçen altı çizili sözlerin cümleye kattığı anlamı aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? İnsanın, dünyanın ve yaşamın doğaüstü kökensel öykülerine gönderme yapan, buraya 1 diyelim. Mitik düşünce, buraya 2 diyelim. İlk oluş anlarını kutsal, yıpranmamış ve olağanüstü zaman olarak kabul eder ve ilk çıkışların sonraki örneklerini belirleyici bir etkiye sahip olduğunu söyler. Şimdi arkadaşlar bir numaralı yerde doğaüstü kökensel öykülerine gönderme yapan ifadesinde doğaüstü nedir? Olağanüstü değil midir? Ya da diğer ifadeyle fantastik de diyebiliriz. Doğru mudur? Kökensel diyerek de burada geçmişe atıfta bulunmuş. Şimdi bu cümleyi değerlendirdiğimizde, yani altı çizili ifadeyi değerlendirdiğimizde olağanüstü ya da fantastik geçmişteki öykülere gönderme yapar anlamında kullanmış. Mitik düşünce ifadesinde ise öncelikle isterseniz mit kelimesinin ne olduğunu bir açıklamış olalım. Mit, kuşaktan kuşağa yayılan, toplumun düş gücü etkisiyle zamanla biçim değiştiren tanrılar, tanrıçalar, evrenin doğuşu gibi olaylarla ilgili imgesel, alegorik bir anlatımı olan halk öykülerine diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Olağanüstü olaylara sahip halk öykülerine diyoruz. Ya da diğer ifadeyle biz buna efsane de diyebiliriz arkadaşlar. Efsanevi düşünce ya da halk öyküsü düşünceleri şeklinde değerlendirebiliriz. Seçeneklere baktığımızda olağanüstü hikayeler oluşturmak. Bakın hikaye oluşturmuyor. O hikayelere atıfta bulunuyor, gönderme yapıyor arkadaşlar. O yüzden bu yanlıştır. Abartılı anlatılar doğrudur. Efsanelerde, halk öykülerinde abartılara yer verilmiştir. Fakat burada abartılı düşünce diyor. Yani fikirden bahsediyor. Bir anlatıdan bahsetmiyor. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Destansı anlatıma başvurmak. Bir numaralı yerde herhangi bir anlatımdan bahsetmiyor ki. Sadece bu tarz hikayelere gönderme yapar demişti. O yüzden biz bunu elemiş oluruz. Olağanüstü kavramlar doğru. Mitikte yani efsanelerde, halk öykülerinde olağanüstü kavramlar bulunur. Fakat mitik düşünce diyerek o efsanevi düşünceye, halk düşüncesine vurgu yapmaya çalışmış. O yüzden biz bunu da elemiş oluruz. B seçeneği de gider.
C seçeneğine baktığımızda fantastik öyküleri hatırlatmak, bu olabilir. İdeal fikirler demiş arkadaşlar. İşte olmayan yer burası. Çünkü ideal bir fikirden bahsetmiyor. Efsanevi, halk öyküsüne dayalı bir fikirden, bir düşünceden bahsediyor. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Alegorik anlatıma yer vermek. Arkadaşlar alegorik sembolik demek. Bir numaralı yerde sembolik bir anlatımdan bahsetmiş mi? Hayır. O yüzden bunu elemiş oluruz. Büyülü gerçekçilik diyor arkadaşlar. Bunu da elemiş oluruz. Dolayısıyla D seçeneği de gitmiş oldu. E seçeneğine baktığımızda ise bakın geçmişe yönelik gerçeküstü hikayeleri hatırlatmak. Doğru. Hatırlarsanız kökensel kelimesi geçmişti. Geçmişe dayalı, bakın şöyle diyelim. Geçmişe dayalı doğaüstü hikayeleri gönderme yapmak, yani hatırlatma yapmak olarak değerlendirebiliriz. Bu doğru. Efsanevi fikirler, sabahtan beri zaten söylüyoruz. Mit, efsane, halk öyküsü demekti. Düşünce diyerek de fikir kelimesi de eş anlamlı kelimeyi kullanmış. Dolayısıyla bu 2 numaralı yere anlamca örtüşmüştür. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 8. soru. Altı çizili sözün bu parçaya kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Bu şiir hareketi söylem bakımından güçlü bir imge düzenine, çok katlı anlam alanına, İslam dünya görüşünü kucaklayan geniş ve derin bir sembolizme sahiptir. Bu nedenle şiir sanatı bakımından özgündür. Şiir dili bakımından kendi içine kapanan özelliğiyle entelektüel birikimi olanların katında itibarlı, büyük halk kitlesinin nazarında kapalı, kilitli ve anlamsız bir sözdür. Altı çizili sözcük öbeğine baktığımızda entelektüel kelimesi dikkatimizi çekiyor. Çünkü entelektüel birikimi olanların demiş. Peki nedir entelektüel? Entelektüel, bilim, teknik ve kültürün değişik dallarında özel öğrenim görmüş kimselere denir. Aydın kişilere, münevver kişilere entelektüel ifadesi kullanılır arkadaşlar. Şimdi seçeneklere baktığımızda A seçeneği dursun. Çeşitli konularda değerlendirmeler yapabilenler demiş arkadaşlar. Şimdi doğru, aslında entelektüel kişiler de çeşitli konularda değerlendirme yapar ama entelektüelin tanımına tam olarak uygun düşmediği için bunu elemiş oluruz. Kültürüne bağlı olanlar. Kültüre bağlı olmak entelektüel olmayı gerektirmez. Bugün toplumun her kesimindeki insanlar kültürüne bağlı olabilir. O yüzden bu ifade de tam karşılamıyor. Bunu denemiş oluruz. Zekasını çok iyi kullananlar. Arkadaşlar tam olarak bu şekilde ifade edilmez. Çünkü bilim, teknik ve kültürün değişik dallarında bilgi sahibi olan kişiler, öğrenim görmüş kişiler diyoruz. Yani zekasını çok iyi kullananlar için demiyoruz bunu. Yani entelektüel kelimesini kullanmıyoruz. Bunlar için zeki kelimesi daha uygun düşüyor. O yüzden D seçeneğini denemiş oluruz. Töre ve ahlaka önem verenler sadece entelektüel değil, toplumun içinde yaşayan çoğu insan töre ve ahlakına önem verir. O yüzden bu da tam olarak düşmüyor anlam bakımından. Bunu denemiş oluruz.
A seçeneğine baktığımızda ise kültür ve sanat konularında uzman olanlar demiş ki aradığımız cevap da bu arkadaşlar. O konuda eğitim görmüş aydın, münevver kişiler, yani kültür ve sanat alanında uzmanlaşmış kişiler anlamına gelir. Entelektüel birikim olan, bu yüzden de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 9. soruya. 9. soruda yukarıda karışık halde verilen kalıplaşmamış söz öbekleri anlamlarıyla eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? 1 numaralı kalıplaşmamış söz öbeğine baktığımızda metafizik bağlarla bütün ilişkisini kesmek. Anlamları değerlendirdiğimizde bakın, mistik konulardan tamamen uzak durmak. Mistik, metafizik ilişkisini kesmek, bütün ilişkisini kesmek, tamamen uzak durmak. Anlamca örtüştüğünü görüyoruz. Buradan biri çıkarmış olduk, biri eledik arkadaşlar. İkiye baktığımızda toplumcu gerçekçi yönüne dikkat çekmek. Bu hangi anlama gelir? Sosyal yanıyla ilgi odağı olmak. Bakın, dikkat çekmek, ilgi odağı olmak, sosyal yan, toplumcu gerçekçi yan örtüştüğünü görüyoruz. Buradan da 2'yi bulmuş olduk arkadaşlar. D seçeneği de gider. 3'e bakalım. İmge ve çağrışımlara dayalı bir şiir dili kurmak demiş. Bu var mı peki? Bu bir dursun arkadaşlar. Şiirde ciddi anlamda üslupçu olmak, dil ve anlatım tekniğine büyük önem vermek. Bakın buradan da bunu çıkarabiliriz. Buradan da 4 uyuşmuş oldu anlam bakımından. B seçeneği de gitti. Sözün nameye dönüşen sihrini keşfetmek, şiirin sessiz bir şarkı olduğunu anlamak. Name, şarkı, söz, şiir. Arkadaşlar bu da örtüşür. Buradan da 5'i çıkarmış olduk. A seçeneği de gider. Fakat imge ve çağrışıma dayalı bir şiir dili kurmak anlamına gelen bir kalıplaşmamış söz öbeği olmadığı için doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.